Merhaba millet abi, oyun başlıyor, hemen devam edelim. Ve gençler bu arada hemen konum yok, ee, onu da söyleyeyim. Şurada şu chest'ten şunu alsam tam güzel oldu. Ee, çok kötü bir giriş yaptı fakat e, üç tane kaldı ve on beş defa denedim yani, çıkmadı. Olmadı daha doğrusu. Ee, biz şimdi ne yapalım? Chest yok abi. Şu, e, her zamanki gibi berbat map'lerden biri BADLİON'un. Şimdi ne yapacağız? Mal mal arayacağız şimdi. O tarafta mal mal etrafta mal mal gezineceğiz. Chest, aha. Şuradan kılıç çıktı. Anam ya, geri zekalı mal. Öl. Şunu tam doğru. Aşağı yük dört. Şunu iki. Tamamdır. Tamam, başka bir şey yok. Şu anlık güzel gidiyor. Şu chest'i alalım. Bir tier çıksın artık ya abi. Şu BADLİON'un şeylerini hiç sevmiyorum. Chest'lerin bir bu maplerde çoğu tier bir abi. Hiç tier iki görmedim yani. Şu, orada chest yok başka. Tamam. Gençler, bugün öylesine bir girelim dedim ve ee, yarın da videom yok ve ya oyun içinde yarın video çekeceğim. Şimdi bu, bu video yarın videosu zaten kardeş. Ne kılıcın var mı lan? Abi şansa bakar mısın? Şansa bakar mısın? Şansa bakar mısın? Abi şansa bakar mısın? Öldün sonra oğlum, ben sana garanti target atmazsam şerefsizim, gel. Kardeş sen garanti öldün. Dead. You dead. Çüş öl. Abi burada olta atacak bu bize. Ok da yok abi, fuck ya. Ben sana ölümüne target atarım oğlum. Benim sen gelişmem imkansız bir şey bu oyunda. Arkamızdan sen mi geliyorsun? Ulan sana bakarken oltaya yakalandık ama ben sana garanti target atmazsam şerefsizim, gel buraya. Abi sen öleceksin. Yemek de yemeyeceksin. Tamamdır, sen öldün yani. Şuradan şöyle. Ha, yukarı çıkacağım, ben aşağı atacağım değil mi? Akıllı çocuk seni, gel. Bir tane bir, bir tane vurmak canım var lan. G G. Tamamdır. Şunları abi at. Cidden bu adamı böyle yakalamamız çok güzel oldu. Güzel, yukarı çıkalım. Burayı da ben bilmiyordum. Buraya gelmemiz güzel oldu yani. Tamamdır, oyun şu an güzel ilerliyor. Oh tamamdır. Bu adam kendi kendine nasıl ona taktı onu da hala anlamadım, anlamış değilim yani. Burada bir tane tier varmış. Ama hala ezberlemedim bu mapleri. Şimdi o adam cidden efsane bir adamdı. Şimdi bakalım hiçbir şey var mı? Ee, şu iki de ok, bu çubuk. Tüy yukarı git. Ee, git abi git, gel gel gel, tamam. Ah şurada chest var bir tane. Gidelim chest alalım şimdi. Bir e, çakmak falan çıksa güzel olur ve bu arada ilk denemem de demek dedim herhalde. İnşallah video çıkar yani. Ee, abi şunu alma artık. Ah şunu değiştir lan, buraya adam gelmiş gelmiş. Oha. Daha hepsi bunların bana hiçbir hiçbir ihtiyacıma yaramıyor. Yani benim işimi görmüyor bunların. Şuradan oraya nasıl gidiliyor? O şeyin ağacın üstünden gidiliyor herhalde. Abi burası çok şey tehlikeli. Adam ismi var lan burada. Evet. Yine şunu aşağı atalım. Oha sen oğlum. Ya ben senin için kendimi feda etmem ama ben sana geliyorum kardeş. Sen bana geliyorsun. Gelmiyor. Niye gelmiyorsun? Shift basıp görme, görmemesini sağlayacaktım da gelmiyor. Neyse biz gidelim buna. Ya şunu. Arkasından gideceğim tabii ki de bu adamın. Zaten anlar yoksa.
Şimdi neredesin? Şunun arkasına doğru gidelim de görmesin bari bizi. Görse sıkıntı büyük olur da bu öküz gibi var, öyle bir kaçar ki şimdi görürsünüz. Adam ölümüne gider yani. Şurada şuradan abi bir dakika. Selam P P hayalet. Şimdi bu adamla şimdi ben sana target atsam, bu da gelip bana clean up atsam ve ben ölsem sonra video gitsi. O yüzden ben sana geleceğim. Hiç buna uğraşmıyorum ve o adamın sesi benden daha iyi. O yüzden şimdi gidelim şu adamı ve riske dağıtmayalım videoyu. Sen bana saldır, sen bana mı saldırıyorsun lan? Vay anasını, adamdaki şey, cesarete bak. Ya kaçma kaçma. Şuna sinir oluyorum, kaçmayın abi. Ha, oku da gitti. Tamamdır, best. Şimdi bu da, bu da ölümle kaçacak. Tamamdır, bu ölümle öyle bir kaçacak, göreceksin şimdi. Bütün map'i turlayacağız şimdi bundan. İzleyin. Hadi abi sen buradan var ya şimdi, üf abi. Oğlum öleceğini biliyorsun, sen daha niye şey yapıyorsun ya? Yemek mi yedin, yedin lan o? Gerçi yemesen de öl, yesen de yemesen de öleceksin. Ha, takıldı burada, ben de takıldım ama bir şey olmaz, yakalarız biz bunu. Karşımıza adam çıkmakta tabi. Bir tane vursam. Bir tane de vuramadım abi. Ulan yeni map'te çok mu, yeni map değil de çok mu fazla biz acıkıyoruz onu anlamadım ha. Bu adam bir tane damage yedik bu arada. Okla beni, okla, adamsın. Öldü. Bu kadardı ya. Yani bu kadar kaçman çok saçmaydı kardeş. Neyse tamam, ye şunu da. Ee, direnemeyecekti. Emerald beş bizim, benim de rankım Emerald beş herhalde lan. Birden yükseldi, hiçbir şey anlamadım ama bilmiyorum bu rank olaylarını BADLİON'un. Zaten fazla girmiyorum. Emerald dört ya. Emerald beşim yani şu an rank olarak. Rating yazıyor. Rank mı değil mi bilmiyorum. Bakılıyor mu? Aynen, rank Emerald beş benim. Ee, iyi mi kötü mü onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle iyidir. Emerald Zümrüt demek. Şimdi oyunda bir tane full set var. Ee, beş kişi kaldı. Ee, o adam biraz tehlikeli olur. Başka kaç kişi? Legend Ali, Go Golding, Jure doksan dokuz. Ee, beşimizden biri ölecek ve deathmatch başlayacak ama e, kim ölecek mi? Ee, hangimizin seti daha kötü olacak bakalım. Şimdi adam arayalım diyeceğim de. Bu tarafta adam olur mu? Hepsi şu taraftadır lan büyük ihtimalle. Gidelim bari o tarafa biz de. Ee, bence o tarafta, o taraftalardır. Aha, burada bir tane gördüm. Legend Ali, dur. Öldüm. Bekle birazcık. Şu canım da olsun, geleceğim. Adam arkasına bile bakmıyor lan. Adam ölse umurunda olmayacak ha. <laughs> Neyse gidelim şu adama bir saldıralım. Ee, şimdi sen bizi gör, gördün mü görmedin mi? Buradan aşağı mı gidiyor? Yok. Abi çık şuradan. Bu nasıl? Nerede lan o? Neredesin? Nereye gitti lan? Şurada mı? Şurada büyük ihtimalle. Aşağıda görünüyor, göründüğü için de buradadır yani. Aynen buradadır. Dur dur. Burada böyle bir yerde daha şey vardı lan. Bir tane map vardı böyle. S G dört, S dört herhalde burası. Yani değil de ona benziyor. Pustu mu bir yere? Bu adam nereye gitti lan? Çüş.
Bu kendine kendi damage yedi. What the fuck? Bu ne oğlum lan? Oğlum hiçbir şey anlamadım. Ciddiyim, hiçbir şey anlamadım. Bu ne lan? Ya geri zekalı bari. Abi keşke öldürmeseydi kendini ya. Nereden aşağı düştü lan o? Ya yanarak gitti herhalde. Abi bırak ben ölsem bari gelseydim ya. Abi of çok kötü oldu. Bu adam, bir tane adam vardı burada. Legendary ne oldu ona? Ben onun için gelmiştim. Başka adam öldü abi. Ee, neyse. Gidelim abi, dört saniye yetişir miyiz? Yetişir miyiz? Yetişir miyiz? Aldım mı lan? Alamadım. Baş tuttuk beyler. Hadi bakayım, yemek yok. Golding. Legendary. Selamünaleyküm. Bu sefer de biz defansif oynayalım mı? Ee, tüy. Olta. Ee, F burası. Takım değil. Sen fırsat mi oldun lan? Ben seni ezik zannediyordum kardeş. Bekle. Mesela ben seni öldürdüm veya sen beni öldürdün. Bak her yerden bir tane clean up'çı geliyor yani. O yüzden sıkıntı büyük ve ebenin ama sen bana nasıl vuruyorsun orospu çocuğu, çüş. Lan dört kişi var oyunda, yuh. Ya ananı sikeyim, oyunda nasıl dört kişi var ya? Abi neyse gençler, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Çok ya her zaman gibi çok değişik bir şekilde öldüm ya. Ben oyunda üç kişi var biliyordum abi. Her yerde üç yazıyor. Adam çıkıyor dört oluyor ya. Neyse. Ee, gençler like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.